Arkadaşlar Edis şu an Beşiktaş Müzesi'ne girecek. Bakalım orada ne var? Evet, forma aldığımız yer orası. Mağazanın yanında Vodafone. Evet, Vodafone Park'ın içinde Beşiktaş Müzesi varmış. Bakalım Edis beğenecek mi? Neler göreceğiz içeride? Eminim çok beğenecek. Edis heyecanlı mısın? Kutay, müzeye giriyoruz. Beşiktaş Müzesi'ne giriyoruz. Heyecanlı mısınız? Bakalım neler var. Edis, Edis kupalar, şampiyonluklar. Bakalım. Edis buradan sıradan gidelim mi? Hiçbir şey kaçırmayalım. Böyle dönelim. Aa, stadyumda maç. Evet. Evet, Vodafone Park. Evet. Evet, Beşiktaş Müzesi'ndeyiz. Çok güzel. Evet. Burada Vodafone Park'ın içini gösteriyor ekranda. Kutay maç mı izleyeceksin? Gelin bakalım burada neler varmış başka. Onursal başkanları, Jimnastik kulübünün kurucuları. Evet, evet, evet. Hadi bakalım bir de alt kata iniyoruz. Evet, kupalar burada. Edis. Evet, iki bin yirmi iki bin yirmi bir kupası.
Biz bunu şeyden kazanmıştık ya da Park'ta.
Çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım aşağıda neler varmış. Evet, Beşiktaş Müzesi'ndeyiz. Böyle bakıyoruz. Kutay, Kutay biz neredeyiz? Tamam tamam gel. Kutay biz neredeyiz? Neredeyiz biz? Beşiktaş Müzesi'ndeyiz. Evet, bir sürü kupalar var. Kazandığı kupalar Beşiktaş'ın, şampiyonluk. Evet, kazandınız siz bunu. Beşiktaşlılar kazandığı kupaları ve sergisi. Evet, burası da sinema yeri.
Arkadaşlar burada kimler oturuyor biliyor musun? Yedek oyuncak.
Yedek oyuncular, evet.
Söyleyenlerim de
Süleyman Seba.
Yani bu Beşiktaş'ın en iyi başkanı.
Hmm.
Bakın
Çok güzel, çok güzel.
Buraya bak.
Ah, bir yerde maç oluyor.
Quaresma. Quaresma'nın imzası var.
Aa, Quaresma'nın forması.
Gol. Pepe. Bak Adriano.
Pepe.
Bak hepsinin imzalı.
Evet.
Bak orada
Burada neler varmış? Kendi formanı tasarla. Aa, süper.
bir numara baba. Beşiktaş'ın en eski kalecisi.
Edis seninki de Quaresma'ydı değil mi? Yedi bir önceki. Şimdikine ne yazdırıyorsun?
On numara.
On numara.
Bak. iki bin sekiz iki bin dokuz Süper Lig Kupası Edis.
Kazandık.
Türkiye Kupası.
Kazandık.
Kazandık.
Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın kazandığı kupalar Edis bunlar.
Evet, kazandınız.
Hepsini Beşiktaş kazandı biliyor musun? Bak bak bak. Türkiye Kupası Edis. iki bin altı Türkiye Kupası. Bak elleme elleme elleme. Elleme babacığım.
Kaç? Kaç? Baba kaç?
iki bin iki iki bin üç Şampiyon Beşiktaş.
Edis bak burada krampon zaman tüneli varmış. Yıllar yazıyor, kramponlar.
Edis.
Bak Edis.
Sergen Yalçın. on numara.
Kutay kramponlar.
On numara. Sergen Yalçın forması. Tabii.
Baba sen gel.
Bak bu, bu Sergen Yalçın dokuz. Görüyor musun?
Aa, bizim araba.
Edis bak bu kupa da bu kupa.
Kutay koşturuyor.
yüzüncü yıl, yüz elli şampiyonu görüyor musun Edis?
Evet.
Bu kupa bu kupa bak.
Anne, bu ya.
Edis bak burada yılları yazıyor. bin dokuz yüz altmışta böyleymiş, yetmişte öyleymiş. Krampon zaman tüneliymiş.
Ay krampona bak.
Ay çok eski. Kutay.
Aşkım bu tarafa gideceğiz.
Gelin. Gelin.
Bak,
Edis, Coşkun'u dinle odasına giriyoruz. Bakalım burası nasılmış? Işık mı var acaba?
dur açılıyor herhalde.
Otomatik sensörlü mü acaba?
Burada, burada el işareti var.
Karanlıkta kaldık.
El işareti var. Buraya koyuyorsun.
Karanlıkta kaldık. Ah, ışıklar yanmaya başladı. Harika. Edis, Edis maçtayız Edis. Maçtayız. Edis maçtayız. Süper. Değişilmez senin sevgin bu dünyada. Evet, kendi marşını söyle diyor. Bakalım kulaklık takıldı. Nasıl oluyor?
Bir şey yok herhalde.
Çalışıyor mu? Çalışmıyor sanırım. Böyle bir oda var ama oda açık mı? Ay. Evet, burası mikrofonlu bir oda var.
Burası ne ki?
Aa, inanmıyorum. Şey yapılıyor burada.
Aa, şey aç.
Beşiktaş'ım sen çok yaşa.
Dur dur şey aç.
Canım feda olsun sana.
Bir dakika bir dakika.
Edis sen söyle.
Hayır hayır.
Gel. Edis. Edis sesini bak burada. Söyle.
Edis, Edis öyle. Gel. Kutay, gücüne güç katmaya geldik. Geldik, formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Evet, burada da marşını söyleme odası, karaoke odası. Hadi bakalım söyleyin marşınızı. Dın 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 dın. Kutay sen söyleyebilirsin. Babası ver Kutay'a mikrofonu. Hadi bakalım. Gururlan Beşiktaş, Beşiktaş. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay lay. Burası süper. Kutay sen biliyordun, söylesene. Ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle. Biter bu sevda bitmez. yüz on iki sene yan yana, yan yana, siyahla beyazla kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan burası Beşiktaş, Beşiktaş. Ah! Kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan burası Beşiktaş, Beşiktaş.
Bunlar neymiş?
Aa, çok güzel.
Bu kolay mı?
Harika. Kim bunlar babası bize söyle. Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin. Edis bak marşın sözleri yazıyor. Bizi Beşiktaş'ı tutuyoruz zannediyorlar. Halbuki biz hayatı Beşiktaş ile tutunuyoruz. Oo, çok güzel. Ne var orada? Hadi gelin bakalım, burada kupalar var. Şallar var, toplar. Evet, daha çok. Nasıl çıkacağız? Daha var. Daha var. Aa, burası da sahanın içini yapmışlar. Hemen geliyorum babası. Top var, oturma yerleri müthiş. Burada neler var?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kutay.
Arkadaşlar.
Aa, burada ne varmış?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Rıza Çalımbay, Beşiktaş.
Kaleci.
Ay evet Edis. Hmm. Ben de yeni yeni öğreniyorum.
Arkadaşlar.
Edis'le Kutay'la.
Arkadaşlar gelin bir şey.
Arkadaşlar geli geliyorum, gösterelim. Ne varmış orada?
Şu benim futbolundaki topun aynısı.
Aa evet, Edis'in futbol okulundaki topun aynısı. Gel babanın yanına gidelim, orayı takip edelim. Çünkü orada e, yıllara ait kupalar, formalar, futbolcuların bilgileri var. Burası da çok güzel. Şöyle de Edis, şöyle de bütün bir alayım. Çok güzel.
Bak bunlar şey var.
Elleme babacığım orada.
Burada da yine tarihçesi yazıyor. Formalar Gökhan Keskin, Kadir Akbulut, Ziya Doğan, Ahmet Dursun, Bora Öztürk diye gidiyor. Çok güzelmiş burası. Beşiktaş'ın tarihçesi, müzesi.
Arkadaşlar eski sporcular kramponları çok kötü olmuş.
E, çok eskiden o kadar yapılabiliyormuş. Şimdi gelişiyor gün geçtikçe. Çok güzel. Harika. Kutay beğendin mi? Veya ne güzel marş söyledik değil mi? Bur Oo, bakın buraya bakın. Kartal. Hmm, gelin burada da bir şey var. Daha arkaya gidiyor Edis. Daha arkaya gidiyor. Hadi bakalım. Edis ne çalıyor içinde? Ne sesi geliyor? Ben de ben de dinleyeceğim. Ben de ben de. Ha, bilgi veriyor, anlayamadım ama.
Burada da bir şeyler vardı ya.
Kutay oraya bizi bekleyerek gidiyorsun. Yalnız almıyorlar. Anne babayla alıyorlarmış. Hayır, orası yangın yeri. Oraya biz giremiyoruz.
O zaman oraya gidip oraya bakalım.
Orası kamera odasıymış.
Ama kameralar en sevdiğim yer benim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kameraları çok seviyorum.
Evet. Ama e, burası kamerayla izleniyormuş. Olası bir güvenlik. Kutay çıkmıyoruz anneciğim. Çıkmıyoruz. Gelin daha çıkmıyoruz. Gezecek yerler var gel.
Buradan, buradan geçiyoruz galiba.
Edis e, yanlış yere geldik işte, baban öbür taraftan söylüyor. Gelin babanızın yanına gidelim. O biliyor burayı. Koşmuyoruz. Bakın burası taş. Bacaklarımızı yara yapar. Ay en eski forma salın bin dokuz yüz yetmiş iki yetmiş yedi yıl arasında Beşiktaş'ta orta saha oyuncusunun formasıymış.
Abla buradan ne? Eskiden anne, eskiden şeyine bakalım.
Hayır oradan geçmiyoruz Kutaycığım, gel. Gidiyoruz bakalım bu tarafa. Ay burası çok Edis bak, Vodafone Park'ın içi de var burada, stadyumun.
Ben şimdi biliyorum.
Edis gitti maça biliyor. Ay çok güzel.
Ama buraya da
Bakalım burada neler var. Kutay bak burada da var.
Aa, orada da.
Evet çıkarmıyoruz çıkarmıyoruz onları.
Aa, Ahmet Dursun şarkı
Çıkarmıyoruz. Hadi gel bakalım, abinler başka tarafa gitti. Gel abinler bu tarafa gitti gel. Evet Edis bize söyler misin? Anlatır mısın Kutay? Çok güzel ama bak bu kırmızı işaretleri geçmeyin demek. Bunu geçmeyeceksin Kutay.
Şuradaki, şuradaki şeyler bizim yürüdüğümüz yerler.
Evet.
Şuradaki aşağıdakiler, şurada, şuradakiler, şu en aşağıdaki.
Stadyuma giriş yolları değil mi?
Orada ambulanslar var.
Evet. Burada böyle stadyumun yolları. Burada haritalar.
Bak orijinal.
Hmm. Stat yapılması için yapılan mimari çizimleri. Hepsi burada sergilenmiş.
Geldiniz ya.
Burası geldiğimiz yerde, bak o arka tarafa geçeceğiz. Edis bunlar neymiş? Bu da yüz yaş, yaşında olan işte bir kupası. Ben de çok bilmediğim için yeni yeni öğreniyorum. Aa hayır Kutay. Ay. Kutay ne yaptın sen? Kutay ne yaptın sen? İnanmıyorum, Kutay Kartal motoruna bindi. Şimdi bize kızacaklar ama. Hemen inmelisin Kutay oradan. Kutay sen ne yaptın öyle kaşla göz arasında bindin motora? Motorda çok sevdiği için. Burada da Beşiktaş'ın dervişi Süleyman Seba'yı anlatıyor. Bakalım şu arkalarda ne var? Aa, kale ve top mu? Ay, tam Edis'e göre bir ortam bulduk. Aa, aa burası ne böyle? Edis, tam sana göre bir yer. Muhteşem. Burada da bu şekilde anlatıyor hakem. Ver. Oo süper, süper, süper. Edis tam kendine göre bir yer buldu. Oturma yerleri, burada futbolcular. Çok güzel. Takım kadrosu. Aa öyleymiş. Çevir bakalım Kutay ne çıkacak, çevir. İsmi yazıyormuş. Orta saha on dört Mehmet Topal mı? Ay Kutay bunu oynadı. Evet, top almış. Bakalım. Edis bir kale bir de top bulunca tabii hemen işi maça çevirdi. Evet. Aa basket de varmış. Kutay da basketi gördü. Süper. Hadi biraz oynayın bakalım. Ah. Ay Kutay ile Edis şimdi baskete başladı. Arkadaşlar Beşiktaş müzemiz böyle. Çok güzel bir yer, mutlaka ziyaret etmelisiniz, gezmelisiniz. Edis son bir gol at. Evet, gol. Hoşçakalın. Evet, Edis yeni sezon formasına kavuştu. Arkanı dön düzelteyim. Dön düzdür. Edis harikasın, harikasın. Harikasın Edis. Güle güle giy yeni sezonunda. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.